Bence usta kasap bütün zorluklara karşı mücadele edip, ekibinin motivasyonunu yüksek tutup, e, müşterisine güler yüzle ve güvenle hizmet vermeye devam edendir.
Bence usta kasap şöyle olmalı. İstediğiniz ürünleri dürüstçe size olduğu gibi sunan biri olmalı. Bir şekilde olmalı usta kasap. Çünkü bir işte uzmanlaşabiliyorsunuz ama işin içinde eğer dürüstlük yoksa, samimiyet yoksa o ustalığı yanlış bir şekilde de kullanabilirsiniz.
Bence usta kasap hayvandan anlayacak, keçiden anlayacak, kuzu koyundan anlayacak, tavuktan anlayacak, civcivden anlayacak. Anlatabiliyor muyum abi? Çünkü neticede bir hayvan sunuyorsun yani.
Bence usta kasap inançlı ve bu sektöre değer verip, kendine adayıp belli şeyler hedefleyen insanlardır. Hayata karşı enerjisi yüksek ve en kaliteli hizmeti amaçlayıp kendi işi olsun, başkasının yanında olsun, o hizmeti sağlayan insana usta kasap denir. Ustalık zamanla kazanılır ve ölene kadar da usta olmanın yolunda gidersin.